Herkese merhabalar. Ben Kenan Yıldırım. Bugün yeni bir telefon almak istediğimizde telefonları karşılaştırmak için nasıl bir yöntem, nasıl bir metot kullanıyoruz onu öğreneceğiz arkadaşlar. Bunun için öncelikle telefon karşılaştırma sitesi olarak Google bize ne önerecek ona bakacağız. Ben hangi site olduğunu biliyorum elbette. Sizin de görmenizi istedim. Ben İpek'i tercih ediyorum arkadaşlar. Bunun karşılaştırma için en iyi site olduğunu düşünüyorum. Yani şu an bundan daha başarılı bir yöntem varsa onu ben bilmiyorum. Benim bildiğim en başarılı yöntem budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki bu puan olayı nedir? Onu da biraz açıklayayım ben size. Yeni bir telefon çıktığı zaman, daha yüksek puan alabilecek bir telefon çıktığı zaman o otomatikman yüz puandan başlıyor. Hali hazırdaki telefonun puanı da gitgide düşüyor. Örneğin e, şuradan aşağıdan biraz ileriye gidelim. on beşe gidelim direkt en son sayfaya. Şu anda burada elli beş puan görünen e, telefon en baştan beri elli beş puan değildi arkadaşlar. Bu ilk çıktığı zamanlar daha yüksek puandı. Buraya ilk eklendiği zaman muhtemelen doksan puan üstünde bir puanla eklenmiştir. Örneğin ben şu an Xperia X Z Premium kullanıyorum. Telefonumu ilk kullandığım zamanlar e, ilk çıkar çıkmaz almadım. Bir süre sonra aldım ben telefonumu. Bu telefon seksen beş küsür, e, seksen beşin üstünde bir puana sahipti. Daha sonra telefonun e, puanı gitgide düşüyor. Şu anda zannedersem yetmişlerde puanı. E, neyse. E, tabii inceleyeceğimiz o değil. Şuradan rastgele iki telefon seçeceğiz arkadaşlar. E, hatta bakayım benim Xperia X Z Premium. Evet. X Z iki varmış. Biz X Z Premium seçelim. Şu anda yetmiş bir puanda arkadaşlar. Biz bunu karşılaştırmaya alalım. yetmiş bir puana eşdeğer bir telefonla karşılaştırma yapalım. on beşinci sayfaya geldiğimiz için bir miktar geriye gitmemiz gerekiyor. Biz ona gidelim. Şu anda altmış üç. beşe gidelim.
yetmiş üç, yetmiş iki civarları bir telefon bulalım. Hatta biz biraz daha olayı abartıp e, şu anda burada yetmiş bir diyor. Ben Xperia'yı da göremedim bu arada. Xperia neden burada yok? Enteresan. Tamam, buradaymış. Xperia şu anda beşinci sırada oluyor. yetmiş bir puan. Biz ikiye gidelim arkadaşlar. seksen beş puanı olan bir telefonla kıyaslama yapalım. Ya da iPhone'la mı kıyaslama yapalım? Galaxy alalım. Burada karşılaştırmamızı yapıyoruz. Ee, karşılaştırmak istediğimiz telefonlar aşağıda çıkıyor arkadaşlar. Bunları üç de yapabiliriz. Ancak ben iki tane tercih ediyorum. Daha anlaşılır oluyor. Ee, yine bilgisayarda tele, monitör ekranında üç tane karşılaştırmak biraz daha rahat oluyor ama cepten karşılaştırma yaptığımız zaman üç tane gerçekten çok sıkıntı oluyor. Cepten yapacaksanız size tavsiyem ikiyi geçmeyin. Şimdi arkadaşlar bu karşılaştırmayı ilk yaptığımız zaman e, karşımıza çıkan puanlar dikkatimizi çekiyor. İşte seksen beş puan, yetmiş beş puan. Bu puana ben çok aldanmıyorum. Yani benim için telefonun tüm detaylı özellikleri önemli. Ben şahsen ona dikkat ediyorum. Ee, daha sonra buradaki özellikler çoğu zaman işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi e, örneğin e, siyah, buradaki yazı ince e, font kullanılırken bu taraftaki daha kalın bir font kullanılmış. Yani bu bir vurgu yapıyor arkadaşlar. Buradaki özellik daha iyi. Şimdi e, bir ekran boyutu hangi kullanıcı tarafından büyük olması iyidir? Orası tartışılır elbette. Ben şahsen beş ile beş buçuk inç arası tercih ediyorum. Benim tercihim odur. Büyük e, inç büyüdükçe biraz daha kullanımı zorlaşıyor diye düşünüyorum. Ancak e, iPay sitesi, yani iPay burada buna vurgu çekmiş. Bunun daha iyi olduğunu düşünüyor. İşte e, ekran gövde oranı, işte e, bu şu anda bunda daha iyi görünüyor. Yine ağırlık. Ağırlık burada iki yüz bir demiş. Burada yüz doksan biri vurgu yapmış. Çünkü yüz doksan bir gerçekten daha iyi. Yani telefon ne kadar hafif olursa bizim için daha rahat olur. Bu vurguyu doğru yapmış. Ondan sonra buradaki vurgu işte megapiksel. Bu e, Samsung'unki on iki iken Xperia on dokuz megapiksel. Buradaki vurguyu da doğru yapmış arkadaşlar. Dahili hafıza beş yüz on iki gigabayt gerçekten e, çok iyi bir kapasite. Yani tartışılır gibi değil yani. Şu andaki en son güncel telefonlarda bile bunu bulmak zordur arkadaşlar.
Burada gene doğru bir vurgu yapmış. dört gigabayt RAM var bizim Xperia'da. Samsung'da sekiz gigabayt RAM var. O da çok önemli. RAM bir telefon olmazsa olmaz özelliklerinden biridir. Sonuçta bütün telefonun yükü onun üzerine biner. İşte daha sonra ekran çözünürlüğü falan var arkadaşlar. Bunu bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde vurgu yaptık. Bu ekran çözünürlüğünün anlamı nedir? dört K ekran çözünürlüğü olan telefonlar o kadar az ki şu an eBay sitesinde gerçek dört K ekranı olan sadece ve sadece dört telefon var. Bunu bir önceki videomuzda vurguladık arkadaşlar. İsterseniz ona da bir göz atın. Ee, işte batarya falan bunu vurgulamış. Burada da doğru bir vurgu yapmış. Yine aynı olaya geldik. Buradaki ekran çözünürlüğüne geldik. Burada vurgu yapmış. dört K her zaman daha iyi. Ee, şu olay da çok önemli arkadaşlar. Yine bir önceki videoda bunu vurguladım. P P I değeri gerçekten ne kadar yüksek olursa telefon e, o kadar güzel görüntü verir. Yani göze hoş gelir, e, yormaz. Daha canlı renkler, daha yani kısaca telefonun ekranı e, görüntü oluşturan her şey P P I değerinden geçiyor arkadaşlar. Buraların hepsini geçelim arkadaşlar. Zaten iki telefon e, çıkış tarihlerine göre birbirlerine kıyaslanacak telefonlar değil. Bizim şu an buradaki amacımız karşılaştırmayı e, yapmak, doğru telefonu almak için doğru siteyi kullanmaktır. Şunları şöyle geçiyoruz arkadaşlar. İşte hepsi böyle. Şu anda e, son bir telefon alacaksanız şuna da dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Type-C şu anda tercih edilen bir U S B girişi. Şöyle hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Burada yok dediği olay yoktur arkadaşlar. Soru işareti olan e, olaysa bu varlığı yokluğu şu an bilinmiyor. Yani bu bilgi alınmamış. Bu anlama geliyor. Burada birkaç tane var. Burada da var. Yani bu her telefon karşılaştırmasında karşınıza çıkabilecek bir olay. E, kamera özellikleri, ben şahsen kamera özelliklerine çok dikkat ederim. E, tabii buna kim dikkat eder bilmiyorum ama say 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 burada bitmez yani. Maşallah. Bunları geçiyoruz hızlıca arkadaşlar. Hepsinin detaylarına girmeyeceğim. Video F P S değeri, ben e, son Xperia iki altmış olduğunu biliyorum. Burada bir hata olmuş. Burada altmış göstermiş. Bunda otuz demiş arkadaşlar. Bunda altmış olduğuna eminim. Bu bir hata. Bazen böyle hatalar olabiliyor. Bence buna dikkat edin.
Neyse, hızlıca geçiyoruz. Tüm bu detaylara girmeyeceğiz elbette arkadaşlar. Sadece karşılaştırmak için e, doğru siteyi göstermek istedim. Yani bu şekilde e, bir sitede karşılaştırma yaptığınız zaman telefonun bütün özelliklerini kısa zamanda kendiniz keşfedeceksiniz. E, forum forum gezmektense, YouTube videoları karşılaştırmasını izlemektense en doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Elbette e, forum sitelerinin çok faydası oluyor. YouTube e, video karşılaştırmalarının da faydası oluyor ama hız olarak en etkili yöntem bu olduğunu düşünüyorum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. E, şu anki videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. E, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir başka yeni videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.